İnterneti burada belki ayrıca da ele almak gerekir.
Olur.
Bahsettiniz hocam ama Andy Warhol hani diyor ya, bir gün gelecek herkes 15 dakikalığına ünlü olacak. Muhtemelen interneti öngörerek söylemedi ya da internetin bu kadar yaygınlaşabileceğini, ceplere girebileceğini öngörerek söylemedi bunu. Bir gün gelecek herkes dedi ve şu an herkesin, hemen herkesin ister ise bir medyası var.
Evet.
Bir televizyon kanalı gibi YouTube kanalı var, video çekebiliyor veya TikTok'u var. Kendi yorumlarını yapabiliyor, siyasi görüşünü, kültürel, sanatsal herhangi bir üretimini, fikrini, günlük hayatını paylaşabiliyor. Hemen herkesin kendi medyası var artık. Kendi içerik ürettiği bir medya kanalı var. Böyle bir durumda, böyle bir dünyada herhalde bunu görseydi daha fazlasını söylerdi. İnternet nasıl etkiledi? Araya da gitmemize bir 5 dakika var ama 4,5-5 dakikamız vardı hocam. İnternet özelinde ne yaşadık?
Bitmesi devam ederiz.
Evet.
Şimdi tabii internet hemen hemen gündelik hayatımızın hakikaten ayrılmaz bir parçası oldu. Kullanmayan da kalmadı. Yani Türkiye'de de bakıyorsunuz yapılan araştırmalar, insanların %80'inden fazlası internete bağlı. Hatta okuma yazma bilmeyenlerin bile bazı bu sosyal medya kanallarında fotoğraf beğendiklerini çocuklar kuruyor sistemi.
Evet. Hı hı.
O açıyor, aa benim şu tanıdığım şuradaymış, bu tanıdığım buradaymış, orada fotoğraflarını görüyor vesairesini görüyor. Dolayısıyla okuma yazma bilmeyenler dahi bugün o teknolojiyi kullanabilir hale geldi. Tabii bir tarafıyla internetin şöyle bir şey tarafı var, olumlu tarafı var. Enformasyona, bilgiye daha kolay ulaşıyoruz. Bundan 30 sene önce, 20 küsur sene önce ilk çıktığında bilgi parmaklarınızın ucunda diye bir sloganı vardı. Hakikaten bilgi parmaklarımızın ucunda ve bu müthiş bir şey. Bu inanılır bir şey değil. Ama burada tabii internetin nasıl etki yapacağı, interneti kullanan insanın zihin dünyasına da bağlı. Yani bir beşeri sermayenin kalitesi yükseldiğinde internette baktığı yerlerle beşeri sermayesinin kalitesi düştüğünde internette baktığı yerler farklı. Beşeri sermayenin niteliği yüksek olan gruplardaki paylaşımlarla aynı beşeri sermaye, kültürel sermaye imkanına sahip olmayan kitlelerin paylaşımları vesairesi de doğal olarak farklı oluyor. Ama internet son derece demokratik biçimde beşeri sermayesi en düşük olana da en yüksek olana da, Nobel'li olana da, ilkokulu zor bitirmiş olana da aynı platformda bir araya gelme imkanı sağlıyor ve kendini ifade imkanı sağlıyor. Bazen ilkokulu zor bitiren Nobel almış kişiye Yanılıyorsun diyebiliyordu.
O senin bildiğin gibi değil, araştırmanı öneririm diyebiliyor.
<laughs> Bildiğiniz gibi değil iş. Araştırın, daha iyi araştırın diyebiliyor. Ya bir tür ifade hakkı, yani Nobel'li de, yani dünyanın en parlak bilim adamı da kendini ifade ediyor bu teknoloji sayesinde. İlkokulu zor bela bitirmiş kişi de kendini ifade edebiliyor. Dolayısıyla torbada ne varsa onu döküyor. Hele bir de şey var ya, anonim kimliklerin arkasında bunu ifade etme imkanı, asıl o toplumsal hayatta bastırılan bir takım şeylerin daha kolay dökülmesine yol açıyor. Yani bazen şunu düşünüyor insan, hakikaten sizde de o duygu olur mu bilmiyorum. Ya ben bu toplumda mı yaşıyorum diye söylüyorsunuz. Yani nasıl olur? Ya bu kadar da olur mu diye sorduğunuz oluyor. Evet, bu toplumda yaşıyoruz. Sadece bizimle beraberken o sevgili dostlarımız onları bastırıyorlar ama anonim kimliğin altında bütün onları dökebiliyorlar. O küfürler, saygısızlıklar vesaire tatsız şeyleri de görebiliyoruz. Dolayısıyla bir anlamda torbadakiler de <laughs> internetle beraber dökülüyor.
Evet. Bana Ömer Seyfettin'in Yüksek Ökçeler hikayesini hatırlattı söyledikleriniz. Orada bir hanımefendi var, bir konakta yaşıyor ve yüksek topuklu ayakkabılar giymeyi çok seviyor. Ve hizmetkarlarının sadakatiyle de hep övünüyor, çok mutlu. Bir gün baş dönmesi rahatsızlığı yaşadığı için doktoru ona artık yüksek ökçeli, yüksek topuklu ayakkabılar giymeyi bırakmasını salık verir ve bırakır. Sonra hizmetkarlarının her birinin ona ihanet ettiğini bir takım tesadüfler sonucu öğrenir. Meğer topuk sesini duyan hizmetkarları sadakat içinde işlerine devam ediyormuş. O da habersiz, yani o topuk sesleri onun geldiğini onlara haber veren bir haberciymiş. Yüzleştikten sonra birkaç hayal kırıklığından sonra bakıyor böyle olmayacak. Tekrar yüksek topuklarını giymeye devam ediyor. Çünkü bu yüzleşme onun için çok fazla.
Çok çarpıcı bir örnek oldu.
Onu hatırlattı. Yani biz aynı toplumda mı yaşıyoruz? Evet, duymadığımızda, görmediğimizde bizim işte hani bazen Anadolu irfanı deriz vesaire ki çok büyük haklılık payı var bu söylemlerin ama işte gündüz kuşağına tesadüf ettiğimizde rastladığımız manzaralar karşısında aynı toplumda mı yaşıyoruz? Bunlar bu ülkede mi oluyor ya da günümüzde bu dünyada mı oluyor diyoruz maalesef. O da haberimiz yokken bilmemenin konforu belki bizi rahat ettiriyordu ama haberdar olunca insanın bir içi acımıyor değil. Değerli hocam, kısa bir aramız var. Aranın ardından bu güzel sohbete devam edeceğiz. Değerli izleyenler, kısa bir aranın ardından biz buradayız. Sizleri de bekleriz.